Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben Yağmur, kanalıma hoş geldiniz. Bugün yanımda annem var.
Evet, aylar sonra ikinci videomuz değil mi?
Evet.
Evet. En çok izlenen videomuz da ayrıca, değil mi?
Evet, en çok izlenen video annemle olandı. Arkadaşlar bu arada babamla da bir tane videom var.
Evet.
Seksek oynamıştık. Annemle de gözü kapalı resim çizmiştik.
Evet.
Bu, bu videomuzda arkadaşlar YouTube'da ilk biz yapıyoruz galiba bu videoyu. Çünkü çok değişik.
Hmm. Kızımın fikri bakalım neymiş?
Evet arkadaşlar. Şimdi kağıtlarımız ve kalemliğimiz var. Şimdi e, nasıl anlatsam <laughs> bilmiyorum.
Hı hı.
Kağıda biri, bir kişi kağıda bir emoji çiziyor. Öbürü de gözünü kapatıyor. Hangi emoji olduğunu görmüyor. Çiziyor. Ondan sonra öbürü gözünü açıyor ve emojiye bakıyor. Emojinin aynısı kendi yüzüyle yapmaya çalışıyor şöyle. Mesela dil çıkartan yaptık. Böyle yapıyor işte.
Hadi bakalım deneyelim. Şimdi ben gözümü kapatayım mı?
İlk ben yapayım mı?
Kim gözünü kapatıyor?
Taş kağıt makas.
Hadi. O ben yapmayı bilmiyorum yalnız taş kağıt makası.
Hayır.
Nasıl yapılıyor? Bana öğret. Aa, bunu da öğret bana.
Tamam. <laughs> Bak. Şimdi taş kağıt makas diyoruz.
Bir işaret yap çıkacak.
Şimdi makas makas yaparsan öbürü de taş yaparsan taş seni yeniyor.
Hmm.
Kağıt yaparsan e, e, kağıt yeniyor. Ondan sonra kağıtla makas yaparsan makas kağıdı kesiyor.
Hmm.
Anladın mı?
Peki anladım. Hadi bakalım.
Dur. Taş, kağıt, makas. <laughs> Taş, kağıt, makas. Sen kazandın.
Ben mi kazan? Ne yapacağım şimdi?
Evet. Şimdi sen çizeceksin, ben gözümü kapatacağım.
Ha, hadi bakalım.
Dur bir kalemi vereyim ben.
Aa, ben de hiç biliyorsun çizimde de yetenekli değilim. Yani geçenkinde de e, o kötü resimden sonra yani bilemedim ama neyse deneriz.
Bence LOL bebeği sen daha iyi çizmişsin, çizmiştin o ara.
Yok canım. <laughs> Hadi kapat.
LOL bebek çizmeye çalışmıştık.
Kapat gözünü o zaman.
Acaba ne çiziyorsun? <laughs> Çok merak ettim.
Bunu yapmak aslında çok zor olmaz mı ya? Hadi aç bakalım.
Göster. Kalp göz.
Kalp göz nasıl yapacaksın ki? Biraz zor bir şey oldu. Ha, evet oldu. Ama ağız kapalı sanki. Çizgi şeklinde gülüş. Böyle. Evet. Süper, harikasın.
Kalp göz, <laughs> kalp göz böyle yapılıyor.
Evet.
Şimdi sıra bende.
Evet, kapatayım gözlerimi. Hadi kapat.
Kalemi oraya koymasaydın iyiydi.
Aa, çok pardon. <laughs>
<laughs>
Zor olmasın lütfen.
Birazcık zor olacak.
Bitti. Dil çıkartan yüz.
Hem kalp.
Hayır, dil çıkartan yüz. O seninki.
Ha, arkası görünmüş. Ha, gösterelim.
Dil çıkartan yüz.
Ha, bunu ben kolay yaparım bence. Hatta bir dahaki şöyle göstererek yanına koyalım. Biz de yapalım. Daha güzel görünüyor. Bak ekrana bak. Böyle yapalım değil mi?
Aa, evet.
Dur. Nasıl? <laughs> Tamam. Sıra bende mi?
Bak göstersene bana da. Al bence.
Oldu mu? Tamam, ben yapıyorum şimdi.
Sıra sende.
Hmm.
Ama şey bir sürü aklıma geldi benim. Bir tane daha var aklımda.
Bir sürü var aslında ama böyle bilemedim yani. Şöyle bir şey vardı. Şöyle bir ağız. Ha, becerebildim bilmiyorum ama benim en çok kullandığım smile'lardan. Yani şöyle bu. Böyle değişik bir şey. Bak bakalım.
Bu nasıl bir şey? O mu yapıyor?
Şu var ya, böyle öpücük, kalpsiz öpücük.
Ha, öpücük, kalpsiz öpücük.
Hmm, evet.
Ha şöyle.
Bakayım. Evet, süpersin. Harika. Şimdi sen çiz bakalım.
Tamam. Yalnız bu öpücüğe <laughs> benzemedi yani.
<laughs> Yani evet, biraz yeteneksizim, gösterelim.
Bir dakika. Bir dakika. Anne ben öpücüğü yapayım mı be?
<laughs> Bir de sen yap.
Anne ben öpücük yapayım mı?
Sen kesin daha güzel yaparsın eminim. Evet yani. İşte annenin yeteneği bu kadar.
Şu arkadaşlar.
Ne yapalım?
Şu.
<gasps> Hadi sıra sende bakalım.
Ay arkasına çizeceğim.
Ha, ona yap. Boşuna kağıt harcamıyoruz. Aynı kağıdı çizebiliriz.
Evet. Şimdi ben ne çizeceğim? Ha, aklımdakini çizeceğim. Dur anlamazsınız siz ama neyse. Ben ilk arkadaşlara söylemeye çalışıyorum ama
Yak.
bu çok zor.
Yanıyorsa söndürme.
Bu çok zor.
Alev alsın. Ah dur, pardon, yanlışlıkla gözüm açtı. Pardon, çok pardon. Şarkı, şarkı söylüyordum, bir an açtım gözlerimi.
Bu çok zor. Bu çok zor.
Ama bunu yapamam ki.
Para göz.
Para göz.
Hayır, elinde şöyle yapabilirsin istersen.
Ha, böyle bir şey gösterelim.
Para göz.
Yani para göz de böyle nasıl yapayım? Şöyle.
İki tane. Dur yanına koyayım ben.
Şöyle bir şey. Böyle. Yani biraz zor oldu.
Eh, ağzını aç.
Evet.
Ağzını açarak yapacaksın. Aferin. <laughs>
Tamam da ben de sıra. Çok basit.
Anne dur, bu bitti.
Çok basit bir şey bulacağım ben.
Benim aklımda acayip basit bir şey var ama birazcık basit olmayabilir.
Böyle. Ne çizebildim mi bilmiyorum ama.
Açayım mı?
Aç bakalım. Yani böyle şey gibi dişlerini göstererek kahkaha atmak gibi bir şey. <laughs> Bakayım. Dur tutalım. Hmm, evet. Harikasın.
Oldu bence. Şimdi sıra bende. Benim aklımda acayip kolay bir şey var. Ama çok fazla kolay olmayabilir.
Az zor olmasın.
Zor zor.
Hı, tamam hadi.
Hadi kapat gözlerini. Bakma sakın.
Tamam.
Önceki gibi.
Ben de yoluma giderim. Ezdirmem kendimi ama gezdirmem de gönlümü. Gider acımı çekerim.
Bu biraz zor.
Hadi bakalım. Ben de yoluma giderim. Ezdirmem gönlümü.
Aç. Ağlayan yüz. Ağlaman lazım.
Ben ağlayan biri değilim ama nasıl ağlayacağım?
Ağlaman lazım.
Ben kolay, gerçi kolay ağlayıp kolay da kahkaha atan biriyim aslında. Duygularımı çok yoğun yaşarım ama.
Ağla. Anne istersen gözlerine su dökelim. Şöyle yanarlarına su değdirelim mi?
Dur, geliyorum. Su değdirip geliyorum.
<laughs> Arkadaşlar.
Oldu mu?
Dur ben biraz daha değdireyim.
Hayır, şimdi kağıtları ıslatırsın.
Hayır, biraz daha değdireceğim.
Nasıl ağlayacaksam şu an.
Parmağımı alayım.
Tamam. Tamam bak damlıyor şuradan. Çok çok duygulandım.
Ağzını açarak üzüleceksin.
Böyle işte ağzım.
Şöyle. Ee,
Ha, ağzım açık değil ki. Şöyle değil mi?
ee, ağzın açık.
<laughs>
<laughs>
Tamam. Bir şey daha ben yapıyorum artık bitiyor.
Daha bir sürü kağıdımız var. Hayır, daha bir sürü kağıdımız var.
Hayır, kağıtların hepsini harcamamız mümkün değil tabii bunun için.
Ama biraz daha yapalım. Kapatıyorum gözümü. Dur, bunun arkası.
Evet, onun arkası boştu.
Aa pardon. <laughs>
Tamam, var şurada yer. Şurada yaparız, şuraya çizeriz. Hmm, gerçekten aklıma şu an hiçbir şey gelmiyor. Yani zor zaten. Oo.
Benim aklımda bir sürü şey var hala.
Ha, tamam, çok kolay bir şey bulacağım ya.
Bir şey soracağım. Benim aklımda acayip kolay bir şey var gerçekten.
Şu. Şu. Bak bakalım. Bu.
Ama çok çok kolay.
Kolay bir şey seçtim. Hadi bak. Yap. Evet.
Anne benim aklımda çok kolay bir şey var.
Kolay olsun. Kolay olsun zaten.
Çok kolay bir şey var.
Tamam hadi.
Kapat gözlerini.
Kapattım. Ben yine şarkı mırıldanayım mı?
Mırıldan.
Aklıma şarkı gelmedi ya şu an mırıldanmak için. <laughs> Yak yanıyorsa söndürme, arıyorsun öldürme, kimi kimlere kırdırıyor hayat.
Annem de size şarkı şovu yapıyor. <laughs>
Bırak kışa döndü geçti bahar. Şarkının sözlerini unuttum. Seni benden çaldı yine hayat.
Unutursun unutursun.
Ay, çok uzun sürüyor. Ne yapıyorsun ki acaba sen?
Bak.
Ne bu?
Hani şey gözlerinden yaş çıkartarak gülen var ya.
Ha, böyle
Yine yaşlı bir şey.
kahkaha atmak mı? <laughs>
Hayır, yine yaşlı bir şey.
Ama zor oluyor artık bence.
Tamam, artık yaşlı yapmayacağız ama.
Sıkıcı olur ama bir süre sonra da o yüzden izlemezler.
Evet arkadaşlar, şimdi arkasına da annem bir tane çizsin.
Ben yapmadım ki, dur.
Sonra bitti.
Dur ben yapayım da ağlıyorum.
Sonra bitecek. Allah! Kalem düştü.
Nasıl bir şey ki bu?
Gülerek gözlerinden yaş çıkartıyor.
Ne yapıyorum ki acaba?
<laughs> Bilmiyorum. Dur, kalem yere düşmüş.
Şimdi ben de çizeyim ve
Yardım edeyim mi?
aldım galiba. Ben de çiziyorum. Boyası gelmiş saçlarımla.
Anne bu sefer ortaya çiz.
Tamam.
Yanlara falan çizme. Anne biraz zor bir şey olsun. Hep kolay çiziyorsun.
Tamam.
Zor olsun. Çok zor olsun.
Böyle bir smile var mıydı ben hatırlamıyorum ama.
Benim aklımda çok güzel bir şey vardı. Onu yapmadım. Çok üzgünüm o yüzden.
Yani yıldızlı ve kahkaha atan var mıydı? Böyle bir şey.
Bakayım, bakayım, bakayım. Vardı.
Hmm, hadi bakalım yap.
Nasıl yapacağım?
Bilmiyorum. Zor istedin.
Bir dakika.
Yıldız şeklini nasıl yapacaksın?
Makas var mı? Şuradan yıldız kesip şöyle yapacağım.
O zor olur şimdi.
<laughs>
Yıldız varmış gibi görelim biz, kahkaha at.
Hayır, ben şöyle yapacağım.
Ha, ya da öyle ellerinle. Aynen. Dur ben de yardım edeyim. Yıldız gibi bir şey oluşturalım.
Dur. Dur sen bir tane elini koy şuraya. Bir tane parmağını koy.
Şöyle. Ha.
Hayır, bir tane <laughs> parmak diyor zaten. Öbürünü nasıl yapacağım?
<laughs> İşte olmuyor böyle.
Öbürünü de öbür elinle yap. <laughs> Çok komik.
Tamam. Süper.
Anne son bir tane daha çizeyim.
Hadi, hadi çiz. Son.
Sonra da sen çiz arkasına.
Yok.
Çek. Çek.
Ben artık bulamıyorum ya o yüzden. Seninkiyle bitsin.
Bakma.
Ay pardon.
<laughs>
Çok güzel bir şarkı vardı. Neden aklıma şu an gelmiyor anlamadım ya. Sevdiğim bir şarkı son günlerde ama gelmiyor. Aynı şarkı geliyor hep aklıma.
Ah.
Hmm. Şöyle şey mi? Diş mi? Diş mi?
Uh.
Aa, ne çirkin oldum.
Aslında başka bir şey yapacaktım ama buna karar verdim.
Neyse. O zaman gel bakalım kuşum.
Evet.
Evet.
Arkadaşlar bu arada video çekeceğiz de makyaj yaptım ben. Annemle.
Yaramaz. Ben de çok bir şey yok ama.
Evet, sen de belli olmuyor biraz.
Doğalım ya. Hep doğalım.
Benim dudağım pembiş.
Çok doğalım değil mi? Doğalım hep.
Benim dudağım pembişko.
Evet aşkım. E bitiriyoruz o zaman.
Evet. Arkadaşlar bu arada kış geldi.
Kış geldi ama Covid gitmedi değil mi? Ben, ben de yeni atlattım.
Evet, bir de iki bin yirmi bire girdik.
Evet, iki bin yirmi birin ilk videosu sizin için o zaman.
Evet, bu iki bin yirmi birin ilk videosu oldu.
Evet.
Ne yapacağız?
Bay bay diyeceğiz o zaman. Kanalımıza.
Ve arkadaşlar size bir şey göstermek istiyorum ben.
Hmm, hadi göster bakalım.
Gösterdikten sonra kapatacağız. O şu an kalemliğimin içinde bir mi bilmiyorum.
Kanalımıza da abone olmayı unutmuyorsunuz.
Bu ne ya?
Bilmem.
Bebeğimin tacı. <laughs> Bebeğimin tacı gelmiş.
Yok, yüzük bile ol. Yüzük olabilir bundan, çok güzel bence.
Evet olabilir. Ha, bir tane kalemimi göstermek istiyordum şunu.
Hmm, peki.
Şunu göstermek istedim arkadaşlar. Böyle wingsli bir şey. Ama ben şu an bu çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Çalışmıyor gibi geliyor bana. Yeni olan nerede acaba?
Yüzümde bir şeyler vardı.
Yeni de vardı ya. Almıştın ya anne. İçinde uç yok ama onun.
Hmm.
Yeni pembe vardı ya.
Şimdi bulamayız aşkım onu.
Belki içindedir, o yüzden bakıyorum. Yok. Bir şey söyleyeceğim. Bunun içinde neden tükenmez kalem var? Ben kullanmıyorum ki. İlkokula gidiyorum ben. Tükenmez kalem ne arıyor burada ya?
Hadi gel vedalaşalım.
Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı.
Söyle ben Yağmur de.
Ben Yağmur.
Ben Yağmur'un annesi.
Sevil.
Sevil.
<laughs> Evet arkadaşlar, yalnız bu videonun başında söylememiz lazımdı bunları.
Hmm. Olsun, biz böyle video çekiyoruz işte.
<laughs>
Bu kadar tecrübeliyiz. <laughs> O zaman
Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
hmm.
Kanal...
Instagram hesaplarımızı ya <laughs> affedersiniz. Bir sürü Instagram hesabımız var galiba.
Hayır, sadece babam ve senin var ya.
Ha, babanı da mı takip etsinler?
Evet, babamı da <laughs> takip edin.
<laughs>
Çünkü benim de olunca benimkini de takip edebilirsiniz.
Büyüdüğünde, bir on sekiz olunca.
Yo. Yo ama anne bir şey söyleyeceğim.
Ha.
Tabletim işte çıkarsa belki <laughs> olabilir.
Ha, telefonun olabilir ama bir Instagram hesabın olabilir mi bilemiyorum.
Evet. Bence olsun. <laughs> Arkadaşlar bugün videomuz bu kadar.
Bakacağız. Bunu konuşuruz bir yerde.
Instagram hesaplarımızı takip etmeyi unutmayın.
Hmm.
Kanalıma abone olun, like atın, yorum yapın, kalp işaretine tıklayın, zil işaretine tıklayın.
Bir sürü şey yapın.
Abone olun.
O zaman bay bay.
Evet arkadaşlar. Bay bay.
Aslında yamuk duruyoruz biliyor musun? Yani telefonu da yamuk koymuşuz ama bir tripodumuz yok henüz.
Öyle daha süslü oluyor.
Ee, bize sponsor olmak <laughs> isteyen olursa sponsor, değil mi? Bir tripod isteriz.
Evet.
Tripod güzel olur.
Evet.
Değil mi aşkım?
Tipiro, tipirot.
Tripod.
<laughs> Tripod. Tripod'a da ihtiyacımız, ihtiyacımız var.
Var galiba, evet, alalım bize neyse.
Bir şey söyleyeceğim. Bir de bizim kameraya da ihtiyacımız var <laughs> galiba.
<laughs> Bizim çok şeye ihtiyacımız var, neyse.
Kameraya da ihtiyacımız var videolar için. Annem hem artık telefonu kullanmak zorunda kalmayabilir. Bizim kameraya, tripoda falan ihtiyacımız var.
O zaman o zaman bay bay diyoruz.
Tabii bir şey, anne bu <laughs> neden burada?
<laughs> Burada duruyor böyle işte. O zaman görüşürüz.
Instagram sayfalarımızı takip edin. Kaç kere söyledim ben bunu ya. <laughs> Bay bay.
Ya, tamam, kapatalım o zaman, bay bay deyip. Görüşürüz. Hoşça kalın. <laughs>